Doçent Doktor Cenk Kılıç. Fig X incir çekirdeği yağının en yoğunlaştırılmış halidir. İncir çekirdeği yağı içerisinde yüksek miktarda omega 3 yağ asidi bulunmaktadır. Omega 3 yağ asidi cildi dıştan içe doğru besler. Cilt derilerinin sıkılaşmasına katkıda bulunur. Erken yaşlanmayı önlemeye katkıda bulunur. Cildi çevresel etkiler, oluşan kesik, yara ve hasarlara karşı da korumaktadır. Yüz bölgesindeki kırışıklıklar, dudaklardaki ve diğer cilt bölgelerindeki sarkmalar için önleyici etkisi vardır. Uzun süreli kullanımda bayanların meme sarkmasını önleyebilmektedir. Yine uzun süreli kullanımda gebelik sonrası oluşan çatlakları önleyebilmektedir. Yüzdeki siyah noktalara karşı olumlu etkiler sağlar. Ciltteki morarmaların, sararmaların rengini normalleştirebilir. Göz altındaki şişlikleri azaltmaya ve koyu halkaların en aza inmesine katkı sağlar. Yüzde, sırtta ve boyunda çıkan herpes yani uçuk ve akne yani sivilce gibi rahatsızlıkların iyileşmesini hızlandırabilir ve sivilce oluşumunun önlenmesine katkı sağlar. Saç için kullanımında saç derisini besleyerek saçın parlaklık, dolgunluk ve kolayca şekil almasını sağlar. Tansiyon yüksekliğine yararlı etkileri vardır. Kalsiyum içerir, bu nedenle kemik sağlığının korunmasına yardım eder. Osteoporoz yani kemik erimesi riskini azaltabilir. Potasyum içerir, bu nedenle diyabet yani şeker hastalığı riskinin azaltılmasında katkı sağlar. Ağız kuruluğunu ve su kaybını önleyerek vücutta meydana gelen çatlakları önler. Balık yağlarına göre kokusuz olduğu için tüketimi daha kolay olur ve sindirim sorunları oluşturmaz. Ayrıca balık yağları ağır metal içerebilir. Ağır metal içermediği için vücudumuzda ağır metal birikmesine sebep olmaz. Alzheimer hastalığına karşı koruyucu etki gösterebilir. Antioksidan bakımından zengindir, bağışıklığı güçlendirmeye yardımcı olur. Bu nedenle kanser hastalarına rahat olmasına, sağlıklı olmasına katkı sağlar. D vitamini açısından dünyada en yüksek değere sahip tek meyve çekirdeği yağıdır.
Cinsel duyguları harekete geçiren vitaminlere sahip olduğu için üreme hormonlarının düzgün ve sağlıklı bir şekilde salgılanmasına yardımcı olur. Her iki cinsiyet için de kadın ve erkek cinsel gücü artırabilir.